Evet, bu sefer farklı bir video değil, artık sizin istediğiniz ve sürekli yazdığınız mevkisine göre en iyi oyuncuların yeni bölümüyle karşınızdayım. Biliyorum çok istiyorsunuz ama ben de oyunu böyle biraz daha sindirip biraz daha kartlarla tanışmak istedim. O yüzden atmadım arkadaşlar. Ama bir tane daha farklı video atsaydım neler yazacaktınız tahmin dahi edemiyorum. Şimdi karşınızda mevkisine göre en iyi oyuncular ve sizlerden tek bir ricamız var. Tabii ki videoyu beğenmeniz. İyi seyirler. Zaten uzun uzun konuşacağız. Çok işimiz var. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, F C yirmi altı ile aramıza gelenler hoş gelmişler. Oyuncuları mevkilerine göre sıralıyoruz ve burada fiyat performansa bakıyoruz. Daha öncesinde izleyenler de tekrardan onlar da tabii ki hoş gelmişler. Kadim dostlarımızla tekrardan yeni bir sezonda en iyi oyuncuları yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar neden böyle bir başlangıç oldu? Onunla başlayayım. Neden Maldini yok ya da neden Thuram yok? Çünkü paramız az. Herkesin parası az. Bu durumda Maldini gibi, Thuram gibi çok pahalı kartları koymanın bir esprisi olmadığını düşündüm. O kartları koyduğum durumda da Van de Ven gibi kartlar, örneğin Pacho mesela sallıyorum şu anda bir alt tier'a düşebilirdi. Halbuki Van de Ven çok iyi bir kart şu anda. Pacho da öyle. Van Dijk da, Van Dijk biraz kötü de neyse çok önemli değil. Saliba da çok iyi. Onları B tier'a koymak istemedim. Sebebi buydu. O yüzden bu video içerisinde bir milyon üzeri hiçbir kart olmayacak. bir milyon ve altı bu video içerisinde olacak. Küçük de bir açıklama yaparak başlayalım. Stoperlerle başlayalım arkadaşlar. Oyuncunun sıralamasına çok takılmayın. Onları rastgele sıralıyoruz. Ama burada önemli olan şey S tier'ın tabii ki yine pahalı olduğu. Blanc, Chiellini karşında çok görmediğim kartlar. Chiellini bir kez gördüm sadece. Onda da gerçekten fark yaratıyordu. Cordoba, Desailly, Militao inform olduğu için yer verdim. Pacho'yu da mesela S tier'e koyabilirsiniz. Burada tamamen sizin tercihiniz. Ama ben yukarıdaki kartlara sahip olduğum durumda aşağıdaki kartları çok aramam. Belki Saliba'yı e, gönül rahatlığıyla S tier'e koyardım. Pacho'yu da e, böyle kararsızım. Van Dijk bu sene çok iyi değil. Çok tavsiye etmiyorum ama tabii ki B tier'e koyamayız onu da. E, durduğu zaman etki yaratacaktır ve önemli haftalarda fark yaratacaktır yine FUT Champions'ta. O yüzden Van Dijk'a çok güvenmesem de A tier'da yer verdim arkadaşlar. Çünkü mecburuz. Çünkü iyi bir kart. Performans olarak sıkıntılı şu anda. Kartın performansı kötü. Ama karta kötü diyemeyiz tabii. Bunun dışında Bremer B tier'da benim kullandığım oyuncular. Bazen şey yazıyorsunuz, sakın bunu yapmayın. İşte abi sen oynadığın kartları hep A tier'e S tier'e koyuyorsunuz demeyin. Çünkü benim şu an stoperlerim burada yok bile. Cubarsi ile oynuyorum. Cubarsi yanında kim var bende ya? Yeni takım kurdum da. Van de Ven var aynen. Van de Ven A tier'da. Cubarsi Van de Ven oynuyorum. Cubarsi'yi koymamışım mesela. O olsa olsa B olur belki. O da bir ihtimal yok ya, C olur. Murillo falan var C'de yine iyi. Benim öyle bir kayırma durumum yok ama bazı kartlarda tabii ki oynadığım için referans olabiliyorum. Kendi kartlarım geldi. Mesela Bremer'le oynadım uzun süre B tier'da. Neyse boşu kes artık. Yeter. Lacroix çok iyi kart. Kesinlikle tavsiye ederim. Konate iyi kart ama Konate yukarıdakileri kesemez bence ya. Şöyle bir tekrar baktığım zaman kesemez, yok. Ya burada benim sıralamam tabii ki yüzde yüz doğru olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Sizler yorumları yapacaksınız. Sizler benden daha çok kartla oynuyorsunuz. Burada yorumlarınızı kesinlikle ve kesinlikle yapın. Benim hiçbir zaman YouTube kariyerim boyunca ya ben bildiğim dedik, bildiğim bildik bir insan değilim.
O yüzden yorumları yaparsanız her zaman saygımız var tabii ki. Ee, Gabriel aşağıda çünkü çok ağır. Yani C tier'de olmasının sürpriz olduğu bir kart Gabriel bu arada. Ama A tier'daki gold kartları, Ledley King'i, Renard'ı denedim. Oynadım onlarla. Gayet iyiler. Ve B tier'da da e, Bremer'i denedim. Konate'yi, Lacroix'ı denedim. Rüdiger'i denedim. Onlar da bence orada olmayı hak ediyorlar. Di Lorenzo bu arada fena bir stoper değil. Eğer Serie A'da bir stoper bulamıyorsanız Di Lorenzo'yu önerebilirim sizlere. Oynatabilirsiniz. Güzel kart. Sağ beklere gelelim. İşte burada zaten çok zorlanıyoruz. Çünkü sağ ve sol beklerde gerçekten çok az oyuncu var. Çocuğunuz olursa kesinlikle sağ ve sol bek yapın. Hocalar diyecek ki bu çocuk kaliteli, bak bu çocuk iyi oynuyor. Ben bunu şey atayım, sağ öne atayım diyecek. İzin vermeyin. Sağ bekte kalsın, devam etsin orada. Çok az oyuncu var. Cafu tabii ki çok iyi zaten tartışması. Hakimi Kounde ikilisi gold kartlarda en iyileri bence. Llorente'yi de kullanabilirsiniz. Sağ bekte gerçekten fark yaratıyor. E, Dumfries'i çok emin olamadım. Kararsız kaldım arkadaşlar. A'ya mı koysam B'ye mi koysam diye. Yani fizik olarak çok kuvvetli. O yüzden A'ya koydum ama tabii ki o hamleleri doğru yapmanız lazım. Eğer hamlenizde sıkıntı yaşarsanız Dumfries geçmiş olsun. Rakipler yanından geçip gidiyorlar ama yakalayabiliyor. Topa sahip olabiliyorsunuz Dumfries'le. Fizikli olduğu için. Aşağıdan kullandığım kartlar Gusto fena değildi kendi mevkisine göre. C'de bakayım. C'de kullandığım bir kart yok maalesef. Ama işte bazı oyuncuları koydum. Mesela Frankowski gibi, Spence gibi çok fazla alternatif olmadığı için e, onları koymaya tercih ettim. Burada Korea fena değil. B tier'da yetmiş altı ratingiyle. Bu tarz kartlardan deneyebilirsiniz. Yani James mesela çok yapılacak bir S B C değil fakat yapanlar için de A tier'e koymak lazım diye düşünüyorum. Niye yapılacak demiyorum? Çünkü pahalı bir S B C, o yüzden kendisine A tier'da yer verdim. S'e koyamam yani o hızıyla ama S tier'da çok daha iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum. Mesela James Koundé yakın hızlılar ama bence Koundé çok daha seri. En azından benim fikrim bu yönde. Sol bek'e devam edelim. Evet, sol beklerde tabii bu arada unutacağımız kartlar da olacak arkadaşlar. Onları da yorum olarak yazarsınız. Çok fazla oyuncuya bakıyoruz. Arka arkaya böyle farklı işte fiyatına göre bakıyorum. Hızına göre bakıyorum. Mevkisinde mesela altı numarası defansına göre bakıyorum. Yine beklerde de defansına göre bakabiliyorum. Bazen kafalar karışabiliyor. Ee, o yüzden sizler de eksik kartları lütfen yazın. Benim oynadığım en iyi sol bek tabii ki Nuno Mendes. Açık ara hem de. Ama işte Marcelo'yu oynamadım. Lizarazu'yla, Zambrotta'yla oynamadım ama çok eksik kalacağını düşünmüyorum ya şeyin, Mendes'in. Ee, A tier'da Davis'le oynadım. Davis'i belki B'ye de atabiliriz diyeceğim ama çok hızlı. O yüzden atmak istemedim. Ruggeri fena bir kart değil. Rize güzel. Beasley'de çok emin değilim ama o hızıyla, o performansıyla A'da olması gerektiğini düşündüm. Özellikle hücuma çıkaracağınız bir bek olursa mesela Beasley parası olanlar için iyi bir kart. İşte beş yüz altı yüz K'lık bir kadroda girebilecek bir oyuncu sol beke. Hücumda da bayağı iyi yani. Çoğu oyuncuyla kapışır. Burada biz Mendy'yi unutmuşuz galiba. Evet, Mendy'yi mesela A tier'da düşünebilirsiniz. Hatta onu da ekleriz editte. Pıt diye gelebilir belki. Mendy'yi unutmuşuz. A tier'da yer bulur kendine Mendy. Savunması çok iyi bence. Mendy dışında başka unuttuğumuz kart varsa lütfen yazın. altı numaralara geçebiliriz. Yani en aşağıdaki kartlarda mesela Carreras'ı önerebilirim. Fran Garcia önerebilirim. Onun dışındaki kartlar biraz daha doldurmak için hani oynayabilecek seviyedeki kartlar.
Bu arada hiç paranız yoksa bu kartları bile alamıyorsanız artık en hızlı oyuncuları almaya çalışın diyeyim sizlere. altı numaralar. altı numaranın yukarısı çok pahalı. Gerçekten hiç ulaşamadığım kartlar. Sadece Valverde ile oynadım. Onun dışında kartlara hiç ulaşamadım. Yani De Jong biraz ağır geldi son haftada. Normalde çok beğenirdim ama bir tık ağır geldi. O yüzden A'ya koydum. Patri de yukarıdakileri kesemez diye S'e koymadım. Şimdi yukarıdakileri kesemez diyorum çünkü mesela Essien ve Makelele ile başlıyoruz. E bu sefer ne oluyor? Orayı ona yakın oyuncularla dolduruyorum. Patri bir tık daha aşağılarında kalıyor diye düşünüyorum. O yüzden A'ya koydum. Yoksa çok iyi kart Patri. Gerçekten mükemmel bir kart. Ee, bazı ön sipariş ikonlarına da yer verdim arkadaşlar ama mesela Totti hakkında en ufak bir fikrim bile yok. O yüzden ona yer vermedim. Gerrard'ı koydum. C C'yi koydum hatırlamıyorum. Onları da yine sizler yazabilirsiniz. Buradaki önemli olan şey sizlerle beraber kartları konuşabilmek zaten. Hani ben liste yapıyorum ama bitmiyor. Yorumlarda kesinlikle okumanızı tavsiye ederim kadro kuracak olanları. Ederson C tier'da en iyi kartlardan. Nmecha fena değil. Savunması çok iyi. Rice'ı B'ye koymadım. Çok sevmiyorum çünkü dönüşleri gerçekten çok ağır Rice'ın. O yüzden Rice'ı C'ye koydum. O belki şüpheli olabilir. Thuram'da da bu fiyatıyla B olabilir bu arada arkadaşlar. Ben yine C'ye koydum ama Thuram çok sırıtmıyor orta sahada. B olabilir. E, Torik ise yukarıdakilerin bir tık daha gerisinde bence. Başka konuşabileceğimiz kartlar var mı bakalım. A tier'da Gravenberch iyi. E, Patri zaten çok iyi. Reijnders kusursuza yakın bir performans. Gravenberch'in şeyi de var. Inform'u da var. Tamam, burası okey ya. Lahm'ı S'e koyabilirsiniz belki ama sahada çok gözükmediği için ben A'ya koymayı tercih ettim. sekiz numarada geçebiliriz. Sırada sekiz numaralar var. Burada bakalım şöyle bir kartlara. Valverde'nin bence yine Gold'u da S tier. Karcho'yu fena değil. Karcho'yu ben geçen kadromu soran, kadrolarını soranlara hep çıkartıyordum takımdan ama beğendim. Karşıma geldi birkaç kez, üzdü bizi. Hanımefendiler çok güçlü bu yıl. Çok kuvvetliler. O yüzden hanımefendiler gerçekten oynanmalı olabildiğince. Ee, Pedri benim çok tuttuğum bir kart değil ama oynuyorlar. Oynayanlar lütfen Pedri hakkında yorum yazsınlar. Nasıl bir kart olduğunu öğrenmek istiyorum sizlerden. Aitana Bonmati'yi on numarada kullandık ama burada da S tier olur tabii ki sekizde. Yani Putellas daha iyi bir tercih olur bence sekizde Putellas Bonmati kıyasında. on numarada tabii ki Bonmati çok iyi bir kart. Bunun dışında arkadaşlar Bernardo Silva, Çalhanoğlu, De Bruyne, onlar daha artık hep yani C tier'da ya oyuncu yavaş ya pası kötü ya şutu kötü, bir şey eksik olan oyuncular var C tier'da genelde yukarıdakilere göre. Lavella ile oynadım, fena değil. Ee, pası iyi, sert pas playstyle'ı var ki playstyle'lar şu an değerli biliyorsunuz. Ödegaard ara pası olmasına rağmen e, çok ucuz kaldı ve ben denedim, yavaş, oldukça yavaş. Bazı oyuncular mesela yetmiş altı pace Pina ama hiç yavaş hissettirmiyor. Ödegaard öyle değil, bana yavaş gelmişti oynarken. Belki de server'dandır yani bilemiyorum ama yavaş gelmişti.
Williamson sağ stoper. Williamson ne yapıyor orada ya? Dur, karıştırmışız onu. Williamson kim ya? A tier'da başka birisi. Williams o şey. İkon olan <laughs> Williams olacak. İkon olan Williams olacak arkadaşlar. İkon değil, pardon, ben de karıştırdım. Hero olan Williams olacak. Hero olan Williams'ı koyacağız oraya. Ee, bu kadar şu an için. Enzo, McAllister. Enzo'ya da oynadım. Yani mesela Gauntlet modu var ya, her maç kadro değiştiriyorsunuz. Orada Enzo'yu kullandım. Çok da sırıtmadı. Bir de Playstyle da var yine. O da etki yaratıyor. Barella iki yönlü de çok iyi. Artı artı vermeye çalışın oyuncularınıza. on numara. Ben niye her mevki değişiminde böyle yapıyorum acaba? Abili işte Bonmati burada tabii ki S tier'da. Wirtz var, Zola var, Sokrates var. Yine görmediğimiz çok fazla kart var burada arkadaşlar. Ama tabii ki dediğim gibi bir milyon altı tüm kartları koyduğum için bu kartları da koymamız lazım. Okocha'sıdır, Sneijder'dır. Mesela Okocha ile oynamıştım. Çok iyi bence. Acayip hızlı yani şu anda. Trickster'da var. Çok güzel çalımları var Trickster'ın. Evet, bunun dışında konuşabileceğimiz kartları konuşalım. Hacı fena değil. Musiala Santrafor'da çok sürpriz bir oyuncu bence bu yıl. Eğer oyuncunuz akıcıysa ve iyi R bir dribbling yapıyorsanız Musiala S tier olur. Ama ben çoğunluğa hitap ettiğim için burada Musiala'yı A tier'e koydum. Eğer oyununuz akıcıysa, çoğumuz çünkü altmış ping oynuyoruz malum. Musiala'yı S tier'de değerlendirebilirsiniz. Sisi geliyor karşıma ama bence çok etkili değil ya. Ben hani ya rakipler etkisizdi ya da Sisi çok etkili değil ama ben çok beğenmedim Sisi, onu söyleyeyim. E, Nico Paz S B C zaten. Kenan Yıldız güzel bir Evo'yla A tier'a fırlayabilir. Çünkü çok iyi R bir dribbling yapıyor. Belki de evlatçılıktan yapıyoruz, bilmiyorum. Kenan Yıldız fena bir kart değil bence. Ayoze Perez var aşağıda. Cherki yani karşıma gelip iyi oynadığı zamanlar oldu ama seksen bir rating. E, şutu pası biraz sorgulanacak bir oyuncuyu da direkt olarak B tier'e koymak istemedim arkadaşlar. Burada yine garantici gittik. Ee, onun dışında Dybala ve Griezmann bence Palmer'ı kesemezler. Ama neden olmasın? Yani burada mesela on numarada çok kararsız kaldığımı söyleyeyim. Dybala ve Griezmann konusunda. Messi'de yeni oynamaya başladım. Ya burada mesela ben burayı beğenmedim. Burayı değiştireceğiz şimdi. İzleyin bak nasıl pıt diye değiştiriyoruz. Yeni hali de şu şekilde olacak arkadaşlar. Dybala, Griezmann, Messi yukarı gidecek. Böyle daha iyi olacak. Evet. Bunu yapalım. Sağ kanat. Mesela hala fikrimiz değişebiliyor çünkü gerçekten e, değişik kartlar da var. Sağ kanatta Lamine Yamal. Normalde o fiyatlı bir oyuncunun çok yukarıda olmaması lazım. üç yüz K civarında. Yukarıdaki oyuncular çok pahalı normalde. Ama Lamine Yamal bu sene çok ekstra olmuş. Yani doksan beş falan gibi şu anda. O yüzden ona S tier'de yer verdim. A tier'de Diani var. Yukarıdakileri kesemez diye düşünerek koydum. Yoksa çok iyi bir kart. Diani kesinlikle tavsiye ederim. Nico Williams garanti bir çözüm. Dolan fena değil. Ama yine yukarıdakilere göre bir tık daha geride olduğu için B tier'da. E, Desire Doué, James, Mbeumo, bunların hepsi çok iyi kartlar. Kesinlikle oynayabilirsiniz oyunun başı için. C tier'deki kartlar biraz problemli diye düşünüyorum. Ee, nasıl problemli? Mesela Saka, yani bir şey var kartta anlamadım. Performans alamadım. Tabii bu şey de oluyor arkadaşlar. Division beşte oynarken Saka çok iyi ama biraz yukarı çıkmaya başladığınız zaman birebir de geçemiyorsunuz rakipleri ya da yakalıyorlar sizi. Öyle eksiliyorum yani. Öyle aşağıya düşürüyorum bazı kartları. Saka da bunlardan bir tanesiydi. Mesela Nico Williams Tabii ki çok iyi. Ama abisi Inaki çok düz kalabiliyor bazen. Koştuğu zaman çok iyi ama her rakip size izin vermiyor Inaki ile. O yüzden aşağıya koydum onu da. Tabii ki burada dediğim gibi fikir ayrılıklarımız da olacaktır. Benim tercihlerim bu yönde. Sağ kanatta bitti. Sol kanatta Miyama'dan nefret ettim. Gerçekten karşıma gelen en iyi sol kanat Miyama'ydı. Rafinha'ya, Vinicius Junior'a, Promo Nico'ya karşı oynadım. Ancak Miyama inanılmaz olmuş diyebilirim. E burada mesela Neymar'ı arıyoruz. Neymar'ı arıyoruz.
Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Bir an Neymar aradım. A tier'da Diaz, Gervinho, Kvara'yı beğenmedim. Nico yukarıda da olabilir. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ama ben Kvara'yı gönül rahatlığıyla A tier'a koydum arkadaşlar. Çok tutmadım. O hala oynuyorum kartla ama beğendiğimi söyleyemem. Rashford seksen rating olmasa bura, bu kadar iyi olabilir mi kart ya? Yani inanılmaz iyi Rashford. Bradley Barcola, o da B tier olabilir. Ee, sol tarafta. Hatta onu da B'ye pıt diye aktarabiliriz diye düşünüyorum. Ee, başka konuşabileceğimiz kart Chavinga'lar var ama çok deneyimleyemedim o ki kartı. Oynayamadım onlarla ama Barcola yukarı, yukarı gidebilir. B tier'e geçebilir arkadaşlar. Leao çok iyi değil bu sene. Ben çok beğenmiyorum ve karşıma da pek gelmiyor. Genelde gördüğüm kartlar Salma Paralluelo, klasik. Kvaratskhelia, Rafinha, Nico Williams, Rashford görüyorum. Barcola görüyorum ama Barcola'yı da görmem e, oldukça azaldı. Santraforlarla bitiriyoruz forvetler. Claudio Pina elli K'lık fiyatıyla S tier'da çünkü gerçekten inanılmaz kuvvetli şu anda Pina. Alvarez de belki S tier'a gelebilir arkadaşlar ama Pina çok ekstra. Yani hem sert vuruyor topa, hem yerden sert şut playstyle'ı var. Hem yakalanmıyor garip bir şekilde yetmiş altı pace olmasına rağmen. Yani çok ekstra durumda. Çok can sıkacak gibi gözüküyor Claudio Pina, onu söyleyelim. Onun dışında B tier'da şaşıracağınız kartlar olabilir fakat gerçekten server ağır olduğu zaman Gyökeres'le Haaland'la Isak'la oynamak zor. Bu yüzden onları B tier'a koydum. A tier'da biraz daha kıvrak kartlar var. Performans sorgulanacak kartlar olsa bile daha kıvrak oldukları için A tier'a koydum. Musiala ve Rodrigo'yu da B tier'a koyma sebebim tamamen santrafor olmamalarından kaynaklı arkadaşlar. Buradaki yine fikir ayrılıklarımız da olacaktır. Yorum yazabilirsiniz. C tier ise Allah ne verdiyse koyduk. Koyduk Allah koyduk yani. Orada herkesi koydum işte. Daha da alamıyorsanız Ayoze Perez alırsınız herhalde. iki üç K bir şey zaten. En iyi oyuncular bitti. Bizden bu kadar. Hatalarımız olacak, yanlışlıklarımız olacak. Onları da lütfen yazın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sizler kadar fazla kartla oynayamıyorum. Ben tek, siz hepiniz, çok zor size karşı yarışmam. Olabildiğince güzel bir liste hazırlamaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu lütfen beğenin. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.